Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün
Bugün Roblox Rage Clicker oynayacağız.
hayır
Hadi bir Roblox'a girelim.
arkadaşlar, e, saklambaç oynayacağız. E, şey e, videonun seke gireceğiz arkadaşlar.
Dur, İsa bir dur, bir ver.
Ar arkadaşlar abone olmayı unutmayın.
Bir ver bari oynamayı. Bir dur dur. Bir dur bir dur dur. Arkadaşlar gene geldik.
Şimdi arkadaşlar önce ben de evet evet arkadaşlar uğraşacağım.
Şimdi dur. Bir saniye, hangi mod çıkıyor? Oyun modu seçiliyor. Frozen.
Donduruyoruz.
Evet. İsa şimdi bekle. Bir tane de ebe seçilecek. Dur.
Arkadaşlar sizi çok seviyoruz. Ne olur abone olun.
Tamam da İsa. Hangi alan, hangi yer çıkıyor?
Ar arka bahçe.
Arka bahçe.
Güzel mi?
Sırada eve seçiliyor.
Hı? Şey, ar arka bahçe seçildi.
Harita. Hayır de harita. Hayır, şimdi ebe seçiliyor.
Bakalım eve kim? Ben seçilirsem arkadaşlar güzel olsun.
Oğlum şansım bayağı az. Bakın şansımız yüzde dört.
Evet. Hayal değil, hayal.
Ama üç.
Hayal değil diye bir tane kız çıktı. Hayal arayış.
Abi daha iki tane daha seçilecek.
Bir tane daha.
Bunda da sen.
<gasps> Arkadaşlar bir beni beni atladı.
Oy. İsa az kala eve çıkıyordu. Sonuncu evimiz seçiliyor. Konfeta U V diye birisi.
Sonuncu mu?
<laughs> Sonuncu evimiz.
Bakalım kim seçilecek arkadaşlar.
İnşallah biz seçilmeyiz.
Ay. Hayır ya arkadaşlar ya.
Sen Allah'ın bir noktasın gözlerimin gülü.
Biliyordum arkadaşlar ben olacağım ya.
Şu an bekleme alanındasın. Onlar saklanacak.
Arkadaşlar bu kızlar arkadaşlar biliyordum.
Çok az.
Ebe olacağımı.
Dur bir, bir dur şurada.
Ya da çok iyi biliyordum.
Sprey. Mega dansi.
Du du du.
İsa şu topu biniyor da uçabiliyorsun ama şu an oyun başlamadı diye uçamazsın.
Du.
Oy.
Boom. Bak.
Son otuz saniye sonra biz başlıyoruz.
Parkur başladı arkadaşlar.
Bir dur.
Şimdi yalandan parkur yapacağım.
Dur. Dur. Biz saklanma süresi.
Evet arkadaşlar.
Son üç, iki, bir. Arkadaşlar başlıyor.
Durdurduk, oyun başlıyor şimdi. Ara. Ne arabasıyım? <laughs>
İşte arabayız. Aa, ışınla, ış, bu seni ışınlıyor.
Ben gitmedim.
İşte ışınladım. Seni buraya ışınladım.
Oh. Yok.
İşte şimdi saklanan. Aha. Kız yakalandın mı? Ay kız acıttı mı? Kız. Bir kişi yakaladım bile. İsa şimdiden bir kişi yakaladın bile.
Evet.
İşte şurada derim seni. Şimdi zıplarsan bayağı yükseğe zıplarsın. Takaret takaret olurdum. Güç şu an bitti. Birazdan neydi gene dolacak.
Bu. Ha.
Şunlar da uçuruyorsun.
Dur.
Arkadaşlar oyuna girdim, bir kişiyi yakaladım.
Dur bir şey. Ha, hazır buradayken görevlerimizi de alalım. Güçlendirme sprey.
Bunlar nerede ya?
İşte az önce arkanda birisi vardı sanırsam. Yok yok yok. Adam. Şuralarda sanırsam bir şey görmüştüm de yok.
Aha.
Aha o, o bizim adam. O ne be? Üstünde araba yazanlar bizim takımdan. Şunu da benim tutsana.
Ya.
Belki masanın üstünde birisi vardır. Aha top. İşte topa uç. Onlar ne yapıyor biliyor musun?
Hı.
Hadi tabi efendim. O bizim adam.
Evet.
Tabi efendim. Anam kaydırak.
Hı.
Esselamu aleyküm. <laughs> Oğlum bundan yakın sen yakalamıştın.
Hı.
Ben kızı kur... Ha köpeği. Kız da burada sprey yapıyor. Aa yeni iki tane. Uuu kırk elmas. elli para. elli.
Arkadaşlar şu anda tek bir kişi yakalayabildim.
Son yedi, yedi kişi var.
Ha bu üstün. Aha. Ne yapıyorsun kanka?
Tabi efendim. Tabi efendim. Tabi efendim. <laughs> Adam şimdi sana tabi efendimi gösterirse insan. Tabi efendim. Adam onu yakaladı. Ama daha.
Yakala. Yakalarım.
Yusuf bunlar vardı birbirlerini çözebiliyorlar. Söyleyeyim bunların başındadır. Artı oynamaktayız. elli elmasımız oldu. Birkaç kişi daha var. Altı.
Arkadaşlar pişiyorum.
İse orada bir yer vardı. Oraya girmiş olabilirler. Şeyin içinde. Ondan neydi bunun? Bir şeydi adı. Üst tarafında. Ha buradan çık. Arkadaşlar biz pişiyoruz. Şu an fırının içindeyiz. Şimdi we do we we lobi kondi. Yusuf. Adam nerede? Son oha altı kişi de var.
Ben de.
Tövbe yarabbim.
Top yuppi. İnsanlar ne güzel uçuyor. Ama ben bir kez onu ve oyun bitti. Kaybettik.
Ama ben de
Bak dur. Dört tane kişi bulmuşsunuz tüm takım.
bak bunu, ben bunu buldum.
Sen, sen önce hangisini bulmuştun? Sen...
Ben bunu buldum. Bunu buldum. Hah dur.
Heh. Sıçrama pedi de alalım.
Al parayı, parayı al.
Standart, normal mod. İnşallah ebe ben olmam.
Olur inşallah.
Ama ben saklan, saklanan olursam.
Harita seçme. Arkadaşlar inşallah. Ha burası gelseydi ya.
Mutfak çok güzel. Ben şu köpeğin altına gireceğim. İnşallah ebe olur. Ebe olmazsam iyi. Hmm. Dur onun ebe ki. İsa bak. Lan lan. Allah kahretsin.
Arkadaşlar.
Lan gene mi ben seçildim?
<laughs> Arkadaşlar yine var.
Ben seçildim.
Ama arkadaşlar ya hile var. Yine biz olduk. Biz çıkalım.
Başlıyoruz. Arkadaşlar. Bu, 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 bu. Lan ben bu haritayı biliyorum. Hadi iyi akşamlar. Tamam efendim. <laughs> Bu ne ya? Aha bakın burada adamların izi var. Köpek senin içine... Dur bir dakika. Burada olmasın mı? Köpek ağzını aç bakayım biraz da gideyim. Şaka. Şimdi şuraya çıkayım. Arkadaşlar ben bu oyunu zaten eskiden oynuyordum diye oyun prosuyum.
Ben oynamıyorum arkadaşlar.
Yoksa bunun içinde birisi var mı?
Arkadaşlar bu Mehmet bot.
Ya sensin o bot.
Evet arkadaşlar bu parkurlarda hep düşer.
<laughs>
Çünkü oynamayı bilmiyor.
İsa aslında oynamayı bilmiyor.
Hayır arkadaşlar.
Tak. Buldum bile birisini.
Benim bunu niye buldun lan?
Kardeşim benim. Tamam efendim. Hıyar. Hıyar buluyorum bak. İsa bak seni buldum. Hıyar boyu.
Arkadaşlar Mehmet hıyar. Bunu yiyin de biraz şey doyun. Çok lezzetli. <laughs> Şaka yapıyor arkadaşlar.
Ama bu ne? Sıkıştım. Sıkıştım Yusuf. Oğlum ben burada donacağım ha.
Oğlum attı. Attı o zaman.
Dur. Dakika dakika dur dur dur. Lan gene geldik buraya.
yirmi. Tamam.
Dakika dakika. Ya hak. Ya hak. Ya hak.
Dakika. Ben gayret de gayret dedim onu. Acaba bunun içinde bir var mı? Dakika dakika. Abi. Bunlar nerede? Esas siz gene üç kişiye mi oldunuz diye neydi? Altı kişi kaldı. Ben tek kişiye miyim? Ben... Ana burada fare kapısı buldum. Çıkır ben çıkır. Ya hay. Oh kafam. Ya hay. Dakika dakika. No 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 no.
Arkadaşlar bakın ben oynuyorum şu anda.
Hayır lan yalan. Ben oynuyorum. Şimdi biz uçmak istiyoruz. Hadi iyi akşamlar. Tabi efendim. Tabi efendim.
Nereye gittin?
Wee.
Tostçuya mı gittin?
Tost.
Tostçu.
Tost acı. Hadi ben ışınlasana.
Tostçu.
Hadi beni tostlasana.
Oğlum bir kişi bile yakalayamadım.
Yakaladım, iki kişi yakaladım bak.
Tamam.
on iki kişi vardı, on kişi. Bak hareket. İsa sen gene neydi? E şey üç kişiye buldunuz. Hadi.